Üzerinden yeni ifadeler var. Bunu bir hatırlatayım. Finlandiya'nın Başbakanı Sanna Marin de konuştu. O da tıpkı Dışişleri Bakanı gibi olumluydu. Biz Türkiye ile bu meseleleri hallederiz, konuşacağız, çözeceğiz diyor. Ve bu arada İtalya'da arabulucu olmak istiyormuş. İtalyan Başbakanı Draghi Türkiye ile Finlandiya ve İsveç arasında bir arabuluculuk rolü üstlenmek istiyor. Türkiye'yi ikna etmek, iki taraf arasındaki sorunları çözmek adına önemli gelişmeler. Yani aslında Türkiye veto ediyor ısrarla, fakat Avrupa'da, Amerika'da hiç ama hiç umutsuz değil. Öyle ya da böyle biz Türkiye'yi ikna ederiz diye düşünüyorlar. Böyle bir yaklaşımları var. Peki siz değerli seyircilerimizin biraz zihinlerini tazelemek ve kafa karışıklığını gidermek adına hadi gelin bir daha hatırlayalım. Ne istiyor Türkiye e, İsveç ve Finlandiya'dan? Yani Türkiye neden karşı çıkıyor? Bu iki ülkeyi neden veto ediyor? Birinci nedeni şu. Siz terör örgütlerine destek veriyorsunuz. Yani Y P G'ye, P K K'ya. İsveç Y P G P K K'ya para yardımı yapıyor. P K K ve Y P G'nin kullandığı silahların bazıları İsveç e, menşeli silahlar. Yani İsveç yapımı silahlar. Bu silahların terör örgütünde ne işi var? Siz bu örgüte para yardımında bulunuyorsunuz. Yetmiyor. Uluslararası düzlemde bir de diplomasi yürütüyorsunuz. Bu terör örgütlerinin İsveç'te politbürolar kurmasına izin veriyorsunuz. Finlandiya'da hakeza yine bu terör örgütleriyle benzer minvalde ilişkiler içerisinde destek veriyor. İade edin diyoruz teröristleri her iki ülkeye de ama bize iade etmiyorsunuz. Demek ki bu konuda siz bizim kaygılarımızı gözetmiyorsunuz. O halde NATO'ya giremezsiniz diyor Türkiye. Çok net tavrını koymuş. Türkiye neden Yunanistan ve Fransa örneklerini veriyor? Bakın burası çok önemlidir. Yunanistan ve Fransa da NATO'dan çıkmışlardı. Çıktılar, sonra tekrar geri döndüler. Şimdi diyor ki Türkiye, şimdi Yunanistan ve Fransa ayrıldı, geri döndü. Keşke diyor biz bu iki ülkeyi de veto etseydik diyor Türkiye. Şimdi neden? Çünkü Yunanistan'la Ege'de, Akdeniz'de ciddi sorunlar yaşıyor. Enerji denkleminde. Fransa'yla da hele hele son dört beş yılda ciddi sıkıntılar yaşadı. Doğu Akdeniz'de, Libya'da ve Suriye'nin kuzeyinde. Dolayısıyla Türkiye de pişmanlık duyuyor. Keşke bu iki ülkeyi geri dönmeleri için biz izin vermeseydik, onay vermeseydik, veto etseydik diyor. NATO'da benzer krizler yaşandı mı? Evet yaşandı, hem de iki kez. Bir, Makedonya'nın NATO'ya dahil edilmesine Yunanistan karşı çıktı. Niye? Üsküp'tür ismi, Makedonya değildir. Hani böyle tartışmalar var iki ülke arasında, biliyorsunuz sıkıntılar oldu Makedonya ile Yunanistan arasında. Bağımsızlık, özellik Yunanistan'a bağlı yok değil. Atina'nın bir takım dayatmaları. Tüm bunlarla birlikte bir isim üzerindeki karmaşa ve Yunanistan'ın itirazları nedeniyle Makedonya girememişti NATO'ya. En sonunda ilerleyen yıllarda, yani on yıl sonra anca tekrar dahil olabildi. Bu arada ikinci kriz yine Türkiye ile ilgili bir <laughs> krizdi. iki bin dokuzda Türkiye NATO'nun başına gelen yeni genel sekreteri reddetmişti, hatırlayacaksınız. Dolayısıyla da orada da bir kriz yaşanmıştı. O kriz de bir şekilde atlatılmıştı. İsveç ve Finlandiya sorunu çözülür mü? Batı'ya göre çözülür. Türkiye'ye göre hayır. Hiç de o kadar kolay değil bu. Çözülmez.
Türkiye'nin birinci şartı terör, teröre yönelik Türkiye'nin hassasiyetlerinin gözetilmesi, iki ülkenin terörle olan bağlarını koparmaları, iki F otuz beş programına geri dönmek istiyor Türkiye, Amerika'nın çıkardığı F otuz beş programından ve tekrar o F otuz beşleri de almak istiyor. Üç, S dört yüzler yüzünden CAATSA yaptırımları uygulanıyor Amerika tarafından Türkiye'ye. Onların da kaldırılmasını istiyor Türkiye. Yani öyle kolay kolay bu iş öyle evet demez Ankara diyor bir şekilde. Tabii Ankara tarafı. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Aşamalar var. yedi aşamadan bahsettim. yedi aşamadan sonra ancak bir ülke NATO'ya girebiliyor. Daha Türkiye ilk aşamalarında bloke etmeye başladı bile. Yani bunun mesajlarını veriyor zaten. Her aşamasını Türkiye bloke edebilir. Ve en nihayetinde de her aşamayı bloke ettiğinde süreç ilerlemez ve bu iki ülkenin NATO'ya girmeleri imkansız hale gelebilir. Fakat öyle anlıyoruz ki Ankara ile Amerika ve Avrupa Birliği arasında ve tabii ki bu iki ülke arasında, İsveç Finlandiya arasında çok sıkı, çok yoğun bir diplomasi trafiği göreceğiz. Türkiye almak istediğini almak istediğini alacak, onun için çabalayacak, alabildiğini de alacak. Taraflar bir yerde uzlaşacak, üç aşağı beş yukarı diyecekler, bir yerde uzlaşmaya çalışacaklar. Görüntü onu gösteriyor. Şimdi